Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın Furnite mod. Arkadaşlar yeni Furnite mod yükledim. Yani eşya modu. Arkadaşlar bugün bunu inceleyeceğiz. Ama sonunda bunun indirmesini yapacağız beraber. Bakın bunlar falan var. Buzdolabı var. Bakın hepsi çok iyi. Neydi? Köpek evinden tutun da. Bakın. Adamına kadar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Hop. Bakın arkadaşlar. Evet. Bir bakın, eğer takılıyor galiba buna. Güzel bir takım. Bakalım ne olacak. Eğer. Şeye takalım. Elmas takalım. Bilmiyorum arkadaşlar, belki takip eder. Ben de yeni indirdim. Tamam, takılmıyormuş. Arkadaşlar bu. Dur. Bu bebek de oluyor bazen. Bu ne ya? Bir şey var. Bebek olmuyor bir tane. Bebek olsanıza. Ay. Ay. Bebek olmadı arkadaşlar. Demek ki bebek olmuyormuş. Arkadaşlar şimdi ikinci eşyamıza geçelim arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Çok sıkıldım. Ne oluyor? Heh. Şimdi arkadaşlar rastgele bir tane seçeceğim. Şey bakalım. Bu ne? Bak bu adam. Ha, bunlar bebek. Bakın bunlar bebek arkadaşlar. İki tane yumurta varmış. Ben ne bir tane var sandım. Bunu da öğrendik. Bu ne? Siz buna bakmayın hiç. Şey, Chelsea çağırma cihazı. O zaten bir işe yaramıyor. Onu deneyelim isterseniz. Zaten bir şey olmuyor. Böyle böyle yapıp duruyor. Arkadaşlar siz bunlara inanmayın. Bunlar gerizekalı şeyler. Siz bunlara ne yapıyorsunuz? İnanmıyorsunuz. İnanırsanız korkarsınız. Şimdi Bakalım neler var. Aslında güzel şeyler var. Ama şuna bakayım. Ben buna hiç bakmadım. Tamam. Aa, kafama gelecek. Aa. Al sana. Sokacağım oğlum seni. Al. Söktü. Bunları evde denemeyin. Şaka şaka. Yok gidin iyisiniz. Şimdi bu ne? Küçük sandık. Al sana. Ya. Son savaş. Gel. Gel. Ha, ne oldu? Ne oldu? Hı. Arkadaşlar şimdi bakalım neler var. Pizza var. Şu var. Bu ne? Şömine galiba. Kamera alamıyorum. Bunu alalım. Sonra bu var. Başka drone var. Yeter herhalde. İlk drone'a bakalım. Allah. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu neymiş? Bir de şuna bakayım. Hayır. <laughs> Çiçek. Çiçek arı. <laughs> Şaka şaka. Kimse ölmedi. Bir buna bakın. Bu ne? Oo, bak bu güzelmiş. Bakın bu güzelmiş arkadaşlar. Şimdi keşfettik. Güzelmiş bu. Bakın ben bunu sevdim. Sevdim ben bunu. Bu çok iyi. Nasıl? Ana bu ne? Furnicraft. Furnicraft. July. July. Nerede? Tamam.
Hı. Arkadaşlar bir şey çıktı ama neyse. Buna da bakmayalım. Tamam, buna baktık, buna baktık, buna baktık. Şunlara bakmadık. Buna. Oha! Su yerine lav akıyor. Lavda yüzüyor. Bir dakika. Bu oyun mu bozuldu? Tamam, bir şey oldu. Heh, be. Gerçeği bu arkadaşlar. Lavda gemi mi yüzüyor? Oh ne güzel. Çok güzel. Bakın pizzamızı da yiyelim. Yom yom yom. Yom yom yom. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Hatta yetmez, indirimine geçeceğim. Arkadaşlar şimdi buraya mod yazıyorsunuz. Bakın en üstte Mods Addons for Minecraft P MCP Fire yazıyor. Ona bir tıkla indiriyorsunuz. Zaten az megabyte harcıyorsunuz. Yani tabletinize falan indirebilirsiniz. Ama tabletiniz kötüyse indiremezsiniz. Açıyorsunuz. Açtınız. Bakın arkadaşlar burada farklı farklı modlar var. İsterseniz buradan da yapabilirsiniz. Skin var. Textures var. Arkadaşlar ama biz ne yaptık? Ne yapacağız? Tabii ki de Furnite Craft yazıp Furnite modumuzu indireceğiz. Arkadaşlar bakın sizde en altın bir üstü olacak. Ama benim telefonum biraz şey, benim telefonum biraz iyi. Ondan iyi olduğundan benimki bir değil iki de piyanolu olan. Bakın piyano var ya. Bakın şurada. 11.1 ona tıklıyorsunuz ve install deyip indiriyorsunuz. Ama ben de yine o yüzden ben indirmiyorum. Arkadaşlar değişik değişik modlar var. Kesinlikle indirmeniz lazım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Look at my down. Look at my down. Look at my down. Look at my down. Look at my down.